Yusuf. Canım. Buyurun. Ama şey.
Kıymetli basın mensupları, bildiğiniz gibi geçen hafta itibariyle belediyelerimize ve belediye başkanlarımıza yönelen darbe girişiminin ardından pazar akşamı itibariyle Şişli Belediyesi'ne Şişli Kaymakamı kayyum olarak atanmış bulunuyor. Aradan geçen 2 günlük zaman zarfında arkamda görmüş olduğunuz Ok Meydanı Kent Lokantası dahil olmak üzere İzzetpaşa'da yer alan kent lokantamız ve Mart ayı boyunca Mart ayının önemli bir kısmında Şişli Meydanı'nda yer alan Gezici Kent Lokantamıza dahil olmak üzere 3 kent lokantamız hizmete devam edememektedir. Hizmetleri durdurulmuştur. Dolayısıyla bizler aslında bu noktaya dikkat çekmek üzere bugün buradayız. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliği aynı zamanda sosyal belediyecilik anlayışıyla toplum arasında meydana gelen bu iktidarın yarattığı derin krizlerden sonucunda oluşan eşitsizlikleri ortadan kaldırmak, sosyal belediyeciliğin gereği olarak da özellikle dar gelirlilerin, emeklilerin, emekçilerin ihtiyaçlarını karşılayabilecek, onların uygun fiyatlarla bütün aslında bir günü veya günün birkaç öğününde faydalanabilecekleri yemek hizmetini sunmak üzere açılmış bulunuyor. Arkamda gördüğünüz kent lokantamız da günlük yaklaşık 800 kişiye, diğer kent lokantalarımızla birlikte günlük 3000 kişiye, toplamda da açıldığı günden itibaren kent lokantalarımız yaklaşık 200 bin kişiye hizmet vermiş durumda. Günlük 40 lira bir ücretle, bir öğün 40 liralık bir ücretle bir tabuldot veriyor. Dolayısıyla kayyumun da bu aşamada sizin de gördüğünüz gibi ilk icraatı daha önce belediye başkanımız tarafından hayata geçirilen ve toplumun bu ihtiyaçlarını karşılamak üzere planlanmış olan bu kent lokantalarının kapatılması şeklinde olmuştur. Biz tabii bugün sadece bu konuya dikkat çekmek üzere değil, kayyumun bu halkın iradesine gasp niteliği taşıyan bu uygulamanın sonuçlarını hem ifşa etmek hem de kayyumun bütün bu süreçte takipçisi olacağımızı ve toplum nezdinde de bu konulara dikkat çekeceğimizi bildirmek üzere buradayız. Dolayısıyla şunu tekrar ifade etmek gerekirse bizler özellikle Ok Meydanı halkı ve Şişli halkı kayyuma geçit vermeyecektir. Milletin emanetine sahip çıkmaya devam edeceğiz.
Alkış doğrusu, Kent lokantası!
Şişli Belediyesi açıklama
Alkış!
Tedarik sorunuyla alakalı bir takım paylaşımlar yapıldı Şişli Belediyesi tarafından. Tedarik sorunu olduğunu, bu yüzden kent lokantalarının açılmadığına dair.
Evet. Evet.
Böyle bir sorun yaşandı mı? Siz buna dair ne diyeceksiniz?
Şimdi şöyle, özellikle belediye başkanımızın gözaltına alınmasıyla birlikte ilk gün itibariyle sendika tarafından belediye başkanımızın gözaltına alınması kararına ilişkin ilk anda bir basın açıklaması yapılmıştır ve sonrasında belediye hizmetlerimiz devam etmiştir. Özellikle belediyemizin önünde bildiğiniz gibi yaklaşık 5 günlük süreçte binlerce insan, yani on binlerce ama günlük ortalama 7-8 bin kişi aynı anda bulunmak suretiyle belediye başkanımıza ve belediyemize yönelik olan açık saldırıyı protesto etmiştir. Demokratik hakkını barışçıl yöntemlerle kullanmıştır. Bu süre zarfında da Gezici Kent Lokantamız belediyenin önünde özellikle tedarik edilen ürünlerin tamamını kullanmak suretiyle belediyemizin önünde hizmet vermeye devam etmiş. Hem gün içinde oruç tutamayan yurttaşlarımızın, tutmayan yurttaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamış, hem de akşamları iftar hizmeti vermiştir. Dolayısıyla bu yönde kayyum tarafından belediyemizin sosyal medya kurumsal hesaplarında kullanılmak suretiyle yapılan açıklamasının doğru olmadığını, bizim bu açıklamayı, basın açıklamasını yapacağımızı duyurmamızdan itibaren bu konuda bir savunma geliştirme refleksi haricinde herhangi bir gerçeklikle ilişkisi olmadığını ifade etmemiz lazım.
Kent lokantaları en son hangi gün açıldı?
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kent lokantalarımız dediğimiz gibi geçen hafta çarşamba günü belediye başkanımız gözaltına alınana kadar zaten açıktı. Ondan sonra da özellikle yaptığımız bütün tedarikleri Gezici Kent Lokantamızda gerçekleştirdik. Şimdi kayyumun açıklamasına cevaben Emrah Başkanımızın hesabından paylaştığımız görseller zaten kamuoyunun malumudur. Bu yine Emrah Başkanımız tarafından İzzetpaşa'da açılan kent lokantası kepenkleri indirilmiş durumda. Bu sadece bir geçici kapatma değil, bir irade beyanıdır. Aynı zamanda Gezici Kent Lokantası olarak bütün bu süre zarfında belediyemizin önünde binlerce kişiye yemek dağıtan, yani en son ne zaman açıktı dediğiniz pazar akşamına kadar açıktı ve iftar verdik. Dolayısıyla kent lokantamızın da, Gezici Kent Lokantamızın da belediyeye çok uzak bir noktada, aynı zamanda o faaliyette bulunmasını planladığımız yer olan Şişli Meydanı'na çok uzak bir noktada belediyenin garajında atıl bir vaziyette durduğunu, oraya çekildiğini ifade etmemiz lazım. Yine birkaç gündür aynı şekilde bu kent lokantamızın da hiçbir şekilde faaliyete alınmadığını, tedariğinin de yine kayyum tarafından yapılması gerekirken bu konuda herhangi bir girişimde bulunulmadığını, aksine kent lokantası personelinin belediyeye çağrıldığını ve kendilerine bundan sonra kent lokantasının faaliyette bulunulmayacağına dair sözlü olarak talimat verildiğini de biliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.